Eğer Mekke'de, eğer Medine'de dağıtıyorlar millete.
Evet.
Onunla da tanışmak oluyor, adresler alınıyor.
Evet.
Bazı medreseye getiriyorlar. Bazı işte öyle yani güzel bir hizmet oluyor yani. Hakikaten o yani şayan takdir.
Maşallah.
Çünkü her hacı kardeş geliyor, abdestini, namazını görüşüyor falan, yemek filan. Medresede hemen ondan da poşetini dolduruyor.
Abi
Kitapla.
Abi kesebilir miyiz?
cep telefonunuz galiba çalıyor.
Cep telefonunuz çalıyor sanırım.
Öyle mi? Şimdi o, evet.
O zaman sen başlat. İhsan abi o işaret edince böyle
Evet,
Ben size şöyle yapınca
siz.
evet.
başlarsın de.
Şimdi kardeşler geliyorlar medreseye, işte orada alan o broşürlerden alıyorlar. Yani öyle poşetleri doldurup harama gidiyorlar. Mescid-i Nebevi'ye veya işte Mescid-i Haram'a.
Evet. Mescid.
Orada ellerden geldiği kadar insanlara veriyorlar. Onlardan da bazılarının müsbet tabii daha çok müsbet şeyler alınıyor. Bazı o esada okuyor, bazı cebine koyup götürüyor, bazı öyle daha sonra yani güzel bir hizmet kapısı oluyor o broşürler.
Daha sonra okumak üzere. Maşallah. Herhangi bir reaksiyonla, bir böyle muhalefetle bir şeyle karşılaşılmıyor.
Ben öyle duymadım hiç.
Anladığımız kadarıyla. Evet.
Hepsi müsbet, hepsi öyle yani daha çok evet.
Çünkü Risale-i Nur'un rahatsız edici bir tarafı olmadığı için.
Evet, bir de Risale-i Nur nerede bulacağız? Yani bu kitaplar güzel ama nerede bulacağız onu? Onu arıyorlar.
Evet.
Tabii Suudi Arabistan'da öyle bir kitapçı yok ki onu satsın ama fuarlarda satılıyor.
Evet.
İyi, iyi miktar satılıyor yani. Mesela geçen Mekke'de fuar olmuş. O geçen sene Cidde'de de fuar oldu. Şimdi Riyaz'da fuar var. Taif'te fuar oldu. Hepsinde bol miktarda külliyat olsun veya küçük kitaplardan olsun çok satılıyor.
Çok satılıyor.
O bazı da gelip medresede görüyor. Orada tabii kurmuşlar, sergilemişler. Mesela ben oradaydım. Iraklı birisi geldi. Bol bir miktar aldı gitti. Çünkü dedi bu nereden elimize düşmez öyle bir yer. Aldı gitti.
Evet.
Evet yani parasını ödeyerek falan. Yani güzel bir hizmet tarzı oluyor Risale-i Nur'un böyle tanıtılması için bir zemin oluyor elhamdülillah.
Orada da tanıtılması için güzel bir zemin oluşuyor demek ki. Evet. Ya haccı bu şekilde anlatan daha önceki sohbetimizde geçen hafta konuşmuştuk. Yani haccı bir külli ubudiyet mertebelerinin açılması olarak tarif eden bir eserin haçta rağbet bulmaması zaten olmazdı. Yani mesela.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani bilmiyorum yani Allah inşallah daha çok hizmetlere, bizlere ve başkalarına da hizmetlere vesile eder.
İnşallah.
Yani bu Risale-i Nur elden geldiği kadar bütün dünyaya, bütün dünya diline yetiştirmek. Çünkü her insanın bizim ne kadar ihtiyacımız var, her insanın ihtiyacı var.
Evet. Evet.
Marifetullah'ta daha fazla olsun. Resulullah'ın muhabbetine daha fazla yakınlaşsın. Ahireti daha fazla gözüyle görsün.
Öyle.
Evet.
Bunlara yani hepimizin ihtiyacı var.
Hepimizin ihtiyacı var.
Allah inşallah. Tabii bir Hindistanlı'nın da ihtiyacı var. Bir Endonezyalı'nın da ihtiyacı var. Bir Filipinli'nin de öyle. Bir İngiliz'in de ihtiyacı var.
Bir Amerikalı'nın da herkesin ihtiyacı var.
Amerikan'ın da bir ihtiyacı var. Herkesin insan olan insanın ihtiyacı var. Çünkü bu insanın bir parçası iman meselesi. Onun için yani bunda inşallah elimizden geldiği kadar inşallah Allah nasip eder. Kusur koymadan istihdam etsin.
Cenab-ı Hak istihdam etsin, istihdam etsin inşallah.
İstihdam etsin.
Onu da dua etmiş olalım.
İş olma, ona dua edelim.
Hacca giden veya gitmek isteyen bir mümin kardeşimize siz önceden ruhi bir hazırlık yapmalıdır diye geçen sohbetimize başlarken, geçen haftaki sohbetimizde onu söylemiştiniz. Yani ruhi bir hazırlık, 3 saatlik uçak yolculuğu ona hazırlanmak için yeterli değil diye. Onun üzerinde biraz konuşmuştuk. Bir de bu işin diğer bir maddi hazırlık tarafı da eğer aklımıza gelse. Yani mesela oraya gidecek olan bir kardeşimiz hacca ilk defa gidecekse nelere dikkat etmeli, kendisini nasıl hazırlamalı derken mesela yanına kitap alabilir mi? Oraya giderken işte bir miktar daha para alsın, orada alışveriş mi yapsın? Yani yanına çok mu para götürsün mesela? Oradan hediyelik eşya alacak. Misal diye söylüyorum bunları.
Evet.
Yoksa yanına böyle daha çok okuyabileceği dua mecmuaları gibi, işte Risale-i Nur gibi belki o marifet pencerelerini açacak kitaplar mı alsın? Yani yanına giderken ne götürsün sizce?
Vallahi ben bilmiyorum ya. Tabii herkesin şeyleri başka ama daha doğrusu işin tam merkezinde oturan hiçbir beklentisi olmaz.
Yani Resulullah'a gidiyor gibi gitsin.
Yani ben hiçbir beklentim yok ya Rabbi, ben sana geldim. Ya Resulallah ben sana geldim. Hiçbir beklentim yok. O zaman çok kapılar açılır.
Evet.
Bir beklentin olduğu zaman çok kapılar kapanıyor.
O ihlas zedelendiği için
Çünkü o ihlas zedeleniyor. Sen istiyorsun. Mesela diyelim bir hanım diyor, ya Rabbi bana çocuk ver. Bunun için geliyor hacca. Faraza.
Arafat'ta onun için dua etmek üzere.
Onun için dua istiyor. Onun için, tabii o da biraz haklı insan ya.
İnsani bir şey.
Orası tecelli yeri.
İnsani bir ihtiyaç.
Belki de bir ihtiyaç. Ama bu beklenti diğer kapıları kapıyor. O füyüzat kalmıyor. O zevk, o ruhani zevk azalıyor.
O zaman o külli ubudiyet perdeleri sanki daha dar bir pencereye mi?
Daralıyor. Bir pencere, bir pencerede sıkılıyor. O zaman tabii o insan olduğu için biraz da haklı. Ama o ubudiyeti istese, ya Rabbi ben kulum. Versen, vermesen ben senin kuluyum. Ne istersen onu yap. Ben kulum. Bu ruhla gitse onu da verir, çocuk da verir, her şey verir.
Aklına gelen ve gelmeyen birçok rahmet tecellisine kendisi.
Gelmeyen مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا عُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ.
Evet.
Resulullah'ın buyurduğu gibi verir onu.
Evet. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş güzellikleri nasip eder.
Ne göz görmüyor, evet. Kalbi beşer kurtarır. O nasip eder.
Yani dünyadayken de cenneti nasip edebilir.
Tabii. Öyle.
O noktadan bakılabilir.
Yani o ruh çok güzel bir ruh olur.
Yani giderken Allahu Ekber diyerek gitmek, orada Allahu Ekber demek.
Ben kulum, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyorum. Ben gelmişim. Kapına düşmüşüm.
Bunu diyerek gelmek.
Ama bunun içinde tabii babasına, annesine, kardeşlerine, hizmete, her şeye dua edebilir.
Dua etmek yani.
Ama asıl da içte, merkezde o.
Abd olarak oraya geldiğini unutmamak.
Abd olarak ben geldim.
Her şeyden tecerrüt edip maddi kayıtlardan kurtulup kıyafetini değiştirdiği gibi manevi kıyafetini de bırakarak, yani gidip orada ya Rabbi bana bir Mercedes ver, böyle rahat rahat gezeyim diyebilir.
Manevi kayıtlar. Diyebilir ama o dediği zaman biraz iş daralıyor.
İşte daraltmış oluyor. İşte
Ama ben kulum. Verirsen de vermesen de ben razıyım. Öyle.
evet, evet.
O onu kalbe veya akla oturttuğu zaman o zaman çok şeyler açılır.
Evet. Çünkü alemi gaybın adeta perdelerinin açılacağı bir aleme giderken bu alemi şehadetin bir kısım böyle oraca hoş karşılanmayacak şeylerini oraya götürmektense geride bırakıp maddi kayıtlardan tecerrüt edip manevi bir havayla oraya gitmek.
İbrahim bin Edhem'in bir şeyi var. Teraktul halka turran fi havaka ve eytemtul iyale likey araka.
Evet. Yani mealen.
Mana yani bütün halkı milleti terk ettim. Sana geldim.
Evet.
Çocuk, çolum çocuk koydum, yetim ettim diyelim. Sana geldim.
Sana gel.
Yani her şeyi terk ettim, sana geldim.
Kul olarak gelmiş.
Kul olarak geldiğim zaman o bak nasıl Rabb olarak açılır sana.
Evet.
Evet.
Çünkü kul Rabbin muhatabıdır.
Evet. Biz şimdi gittiğimiz zaman önce kendimizi şartlar diyoruz.
O dilediğini verir.
Bunu yapın, sonra onu yapın, sonra yapın. Sonra istiyoruz. Hadi açılsın kalbi. O açılmıyor. Bunun anahtarı başka yerde.
Evet, evet. Yani neredeyse ihtiyarını bile bırakarak gitmek adeta.
Evet. O çok güzel olur. O zaman çok güzel olur.
İhtiyarını bile bırakarak. Evet. Yani inşallah Cenab-ı Hak öyle bir hac yapmayı hepimize nasip etsin.
Amin, bize de nasip etsin ya Rabbi.
İnşallah her birimize nasip etsin. Resulullah'ı o şekilde ziyaret etmeyi nasip etsin.
Amin. Bi hurmet seyyidil murselin.
İnşallah. Yani bu sohbetimiz feyizlere medar oldu. İnşallah devamı gelir. Geçen programımızda Nabi'nin bir beytini söylemiştik.
Evet.
Bu sohbetimizin sonunu gene isterseniz Nabi'yi de hem anmış olarak bitirelim.
Evet.
Oraya giderken demek ki şöyle gitmek lazım. Sakın terki edepten. Kû-i mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahi makamı Mustafa'dır bu. Diyerek gitmek lazım. Edepsizlikten sakınarak, o kul edebini takınarak yönelmeli ve oraya o şekilde gitmeli ve o şekilde dönmeli.
Kul kul.
Kulluğumuzu ifade etmiş olarak dönmeli. Cenab-ı Hak hepimize bunu nasip etsin İhsan abi.
Amin. Amin. Bi hurmet seyyidil.
Haccınız tekrar Cenab-ı Hak kabul etsin bütün müminlerle birlikte. İnşallah Dünyanın Kapıları programında bir sohbetimize devam edeceğiz. Yine bu son iki programımızı hac intibalarınızı dinleyerek geçirmiş olduk. İleriki programlarımızda İhsan Kasım abiyle Dünyanın Kapıları programında sohbet etmeye devam edeceğiz inşallah sevgili seyirciler. Sizleri de bekliyoruz programımıza. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.